Merhaba Limit severler. Limit Seninle programına biyolojiden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere protein sentezi ve genetik şifreden bahsedeceğim arkadaşlar. Peki protein ne demek? Arkadaşlar protein organik bileşiklerden biri. E, büyümemizde, gelişmemizde yardımcı olan, yapıcı onarıcı, yeri geldiğinde enerji verici olan, aynı zamanda yıpranmış hücrelerin onarılmasını sağlayan bir organik bileşiktir. Peki nerede sentezlenir? Ribozom organelinde sentezleniyor arkadaşlar ve bütün canlılarda ribozom organeli olduğu için de tüm canlılarda protein sentezi gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, D N A'da dört çeşit nükleotit bulunmaktadır. Bunlar hangileri? Adenin, timin, guanin ve sitozindir arkadaşlar. Bakın bunlar normalde tek başına bir anlam ifade etmemektedir. Nasıl anlamlı hale getireceğiz? Üçlü yapı haline geldiğinde anlamlı hale gelmiş olacak. Mesela adenin, timin, sitozin, guanin, sitozin, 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 sitozin gibi birer üçlü kodon haline gelmiş haline biz D N A'nın kodonları diyoruz. Normalde önceden biz bunlara kod diyorduk arkadaşlar ama şimdi yeni müfredatta D N A kodonu olarak adlandırıyoruz. Dört çeşit e, nükleotit arkadaşlar her biri üçlü yapı oluşturduğu için bunların dörtün üç kombinasyonları bize kaç çeşit kodon veriyor arkadaşlar? altmış dört çeşit kodon vermiş oluyor. Dolayısıyla D N A'dan gelen, bakın buraya yazıyorum, D N A kodonu, m R N A kodonu, T R N A antikodonu arkadaşlar ve son olarak da protein arkadaşlar sentezi yapılmış olacak. Bakın D N A kodonu üçlü e, kombinasyonlarımız kaç taneydi? altmış dört tane. Buna karşılık gelecek olan e, trans, e, transkripsiyon olayıyla m R N A kodonu kaç tane olacak? Yine altmış dört tane olacak. Buna karşılık gelecek T R N A'da arkadaşlar altmış dört kodon diyemiyoruz. Çünkü birazdan bahsedeceğim stop kodonlarımız var. Bu durdurma kodonlarına karşılık gelen bir antikodon olmadığı için altmış bir çeşit antikodondan bahsedeceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu stop kodonlarına denk gelen amino asit T R N A ve antikodon yoktur dedik. Yani bir hücrede altmış bir çeşit antikodon, yani altmış bir çeşit T R N A bulunmak zorundadır. Bir hücredeki amino asit çeşidi sayısı ise yirmi tanedir. Yani şuradaki protein için gerekli olan amino asitimiz yirmi çeşittir arkadaşlar. Bu yirmi çeşitten on iki tanesini insan vücudu olarak söylüyorum. Dışarıda kendimiz sentezleyebilirken sekiz tanesini dışarıdan hazır alıyoruz ki biz bunlara ne diyoruz? Temel amino asit, yani esansiyel amino asitler diyoruz arkadaşlar.
Bütün protein sentezlerinin başlaması için bakın metionin dediğimiz bir amino asite ihtiyacımız var arkadaşlar. Ancak bazı proteinler protein sentezi bittikten sonra metionini koparıp atar. Dolayısıyla yeni e, protein sentezinin başlaması için e, metionin şarttır ancak her seferinde kullanılmak zorunda değildir. Çünkü aktif olan proteinin yapısında zaten metionin bulunmayabiliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın şurada denklemlerimiz var. Az önce de bahsettiğim gibi üç nükleotit bir kodona eşit, yani D N A kodonu ya da m R N A kodonuna, o da bir antikodona, o da bir amino asit şifresine eşittir arkadaşlar. N tane kodon bir araya gelerek bir çeşit geni oluşturur, bir çeşit m R N A şifresini verir ve bir çeşit de protein şifresini vermiş olacaktır arkadaşlar. Bakın D N A ve R N A'nın yapısında protein yoktur. D N A'nın yapısına protein katıldığı zaman histon proteinleri dediğimiz neyi oluşturacak? Kromozomları meydana getirecektir arkadaşlar. Eğer biz gen kavramlarını küçükten büyüğe doğru sıralayacak olursak, nükleotitler en küçük monomerlerdir. D N A ve R N A için söylüyorum. Nükleotitlerin bir araya gelmesiyle üçlü şifreler, kodonlar oluşur. Kodonlar bir araya gelerek genleri, genler bir araya gelerek D N A'yı, D N A'da bir araya gelerek kromozom dediğimiz kalıtsal materyalimizi meydana getirmiş olacaktır. Bir kodon en az bir çeşit nükleotitten oluşur arkadaşlar. Bakın şurada A A A olabilir, G G G olabilir, S S olabilir arkadaşlar. Bu şekilde bakın olabilir. En fazla da üç çeşit nükleotitten oluşuyor. Bakın G A S, S A G ya da değil mi? Farklı farklı çoğaltabilirim. S G G gibi üç çeşitte ne oluyor? En fazla üç çeşitte yine nükleotit oluşturabiliyorum. En küçük gende yaklaşık olarak bakın bin beş yüz nükleotit bulunuyor. Her gendeki nükleotit sayısı da değişkenlik gösteriyor. Birbiriyle aynı değil arkadaşlar. Şu uyarıya dikkat edelim. D N A ve m R N A'daki üç nükleotit kodon T R N A'daki antikodon olarak adlandırılıyor. Genetik kod ise D N A'daki protein şifresinin tamamına verilen ad olarak biliniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir genin üzerindeki nükleotit sayısı sabit değildir. Mesela büyük bir proteinin şifresini taşıyan gen, küçük bir proteinin şifresini taşıyan gene göre daha çok nükleotit taşımak zorundadır. Protein sentezi sırasında ise D N A şifreyi m R N A'ya aktaracaktır. m R N A'daki şifreler T R N A'da okunacaktır. Ve gende, geni taşıyan, genin şifreyi taşıyan ipliğine de biz anlamlı iplik diyeceğiz. Şimdi oradan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar.
Şöyle size anlatacağım şekil üzerinde. Bakın protein sentezinde normalde D N A'da iki ipliğimiz vardı hatırlıyorsanız. Bu iki iplikten biri tamamlayıcı iplik, bir diğeri de arkadaşlar anlamlı ipliktir. Anlamlı ipliğimiz her zaman için arkadaşlar üç üssü beş üssü ucu olarak bilinir ve bizim kalıp olarak kullandığımız iplik anlamlı iplik olacaktır. Bu iplik, iki iplikten sadece birini kullanacağız ve bu ipliğe göre de m R N A sentezini yapacağız. Biz bu olaya ne diyoruz arkadaşlar? Şuradaki m R N A kalıbının oluşturulmasına transkripsiyon yani yazılma olayı diyoruz. Bakın T A S var anlamlı ipliğimizde, G S S var, A T T var. Buna karşılık gelecek m R N A'da dikkat edin. Bazılarımıza timin karşısına adenin gelmiş, adenin karşısına timin bazı olmadığı için arkadaşlar urasil gelmiş. Buraya dikkat ediyorsunuz çünkü R N A'da timin yerine urasil bazını kullanmak zorundayız. Sitozin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin, sitozin, guanin, sitozin, guanin, adenin, urasil, timin, adenin, timin, adenin şeklinde bir iplik verilmiş. Buraya kadar şifremizi yazdık. m R N A şifreyi aldı. Ne yapacak arkadaşlar? Ribozoma getirecek. Ribozoma getirdikten sonra artık devreye kim girecek? T R N A. <clears throat> T R N A'yı aldık. T R N A bu defa m R N A ile aralarında geçici hidrojen bağları oluşturmaya başlayacak. Biz bu olaya ne diyoruz arkadaşlar? Artık m R N A'nın şifresi okunduğu için translasyon yani okuma diyoruz. Bakın urasil karşısına ne gelmiş? Adenin, adenin karşısına urasil, sitozin karşısına guanin gelmiş. Ve bu şekilde üçlü yapılar okuma göstererek ne olacaktır arkadaşlar? Amino asitler sentezlenmeye başlayacaktır ve amino asitler arasında bakın şurada ne yapıyor? Ribozoma amino asitler gelmeye başlıyor bu şifrelere göre ve aralarında ne kurulacaktır? Peptit bağı kurulacaktır ve dolayısıyla da protein sentezi başlamış olacaktır. Protein sentezi tamamlandığı anda büyük alt birim ve küçük alt birim birbirinden ayrılacak ve normal hale geri dönecektir. Evet, devam edelim. Peki biz protein sentezindeki olaylar sırasını tekrar ele alacak olursak. Şifreyi taşıyan D N A bölümü açılacak. Az önce de gördünüz, normalde bütün D N A'nın açılmasına gerek yok arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? D N A'daki bir gen bölgesinin açılması yeterli. D N A'dan ikinci sırada D N A'dan m R N A sentezlenecek. Biz ne dedik buna? Transkripsiyon yani yazılım. Üçüncü, m R N A çekirdekten çıkarak ribozoma bağlanacak. Dördüncü sırada A T P harcanarak sitoplazmadaki amino asitler önce aktifleştirilecek, daha sonra da bu amino asitler enzim yardımıyla T R N A'ya bağlanacak. Bir diğer Sıralamada T R N A amino asitleri ribozoma taşıyacak ve kodon antikodon kenetlenmesi gerçekleşecek. Yani m R N A ile T R N A arasında geçici, bakın arkadaşlar, çünkü biz ne demiştik? R N A'da normalde hidrojen bağları yoktur ama T R N A ve R R N A geçici hidrojen bağları oluşturabiliyorlar. Bir diğeri arkadaşlar, amino asitler arasında peptit bağı kurulacak ve bu esnada su açığa çıkacak. Çünkü neden? Çünkü amino asitler protein sentezi yapıyorsa bu bir dehidrasyon sentezidir. Dehidrasyon sentezinde de her zaman için su açığa çıkacaktır. Son olarak stop kodonları gelecek arkadaşlar. Bunlar da protein sentezini durduracaktır ve ribozomun büyük ve küçük alt birimleri artık birbirinden ayrılacaktır arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. <coughs> Evet, soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın, Ö S Y M bize ne sormuş? Bir hücrede en az kaç tane T R N A bulunmalıdır diyor. Arkadaşlar normalde e, T R N A ne yapacaktır? Amino asitleri e, translasyon yoluyla, okuma yoluyla ne yapacaktır? Ribozoma getirecektir. Dolayısıyla bizim normalde kaç çeşit e, T R N A'mız, e, amino asitimiz vardır? yirmi çeşit amino asidimiz vardır. yirmi çeşit amino aside denk gelecek T R N A ise arkadaşlar en fazla, en az yirmi çeşit olmak zorundadır. Dolayısıyla bizden neyi sormuş zaten? En az. Dolayısıyla da cevabımız yirmi çeşit T R N A bulunmalıdır olacak arkadaşlar. Evet, az önce söylediğimiz gibi bir m R N A üzerinde birden fazla kodon bulunur. Çünkü bir m R N A bir proteinin şifresini içerir. Yani çok sayıda amino aside ait şifre taşıyabiliyor. Ancak bir T R N A sadece bir amino asitin şifresini taşıyor. Dolayısıyla bir T R N A üzerinde bir antikodon bulunmuş oluyor arkadaşlar. Evet, ne demiştik biz? D N A ve R N A'nın yapısında protein bulunmuyor arkadaşlar. Yani yapısında monomer olarak da amino asit de bulunmuyor. Protein ve amino asitlerin şifreleri nerede bulunuyor? Nükleotitlerde bulunuyor. Kromozom ise D N A'nın proteinle sarılmış hali olduğu için arkadaşlar kromozomun yapısında protein ve amino asitten bahsedebiliyoruz.
Evet, burası önemli arkadaşlar. Burayı vurgulayacağım özellikle. Bakın bir m R N A'da altmış dört çeşit kodon vardı. Biz bunu söylemiştik. yirmi çeşit de amino asit vardı. Demek ki bir amino asidin birden fazla şifresi var mıdır arkadaşlar? Evet vardır. Çünkü yirmi çeşit amino asite denk gelecek altmış dört çe-, çeşit kodonumuz var. Dolayısıyla birden fazla kodon amino asiti şifreleyebiliyor. Ama bir çeşit kodonun birden fazla amino asiti şifreleme olasılığı yok. Mesela şurada bakın C U, C A U ve C A C kodonları histidin amino asidini şifreliyor. Yani histidin amino asidinin şifresi ya C A U olacak ya da C A C olacak. Ancak bu C A U ya da C A C valin ya da başka bir amino asit çeşidinin şifresi olamıyor arkadaşlar. Bakın başka bir örnek vereceğim. U A, U U G, U U A, pardon arkadaşlar, G U G, G U C, G U A, G U U. Bakın bu altı şifre kodon neyi arkadaşlar? Leusin dediğimiz lözin amino asitine ait. Yani altı tane kodon bir amino asiti e, sentezleye, şifreleyebiliyor arkadaşlar. Bakın burada da histidin yine iki kodon tarafından şifrelenebiliyordu. Ama bunlardan hiçbiri başka bir amino asiti şifreleme özelliği yok arkadaşlar. Evet, birden bir çeşit amino asitin birden fazla kodonunun olması protein sentezindeki hata oranını düşürüyor arkadaşlar. Nasıl oluyor? Bakın m R N A'da bulunan ve histidin amino asitin şifresi olan C A U kodonunun mutasyonla son nükleotidindeki şu urasil yerine arkadaşlar sitozin geldiğini düşünelim. Bu durumda yeni kodon C A C olacak mı? Evet, bakın biz ne demiştik? C A U ve C A C ikisi de histidini sentezliyor muydu arkadaşlar? Evet, sentezliyordu. Dolayısıyla şuradaki U yerine C gelse bile histidinin sentezlenmesine herhangi bir engel olmayacak. Bu da neyi düşürecek arkadaşlar? Hata oranını düşürmüş olacak. Bakın m R N A'da meydana gelen bir mutasyon kesin yanlış protein sentezlemesine sebep olur diyemiyoruz. Yanlış protein de üretilebilir ama doğru bir şekilde de üretilebiliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz bir soruyla. Bir hücrede sentezlenen protein molekülünün büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinin sayısıyla ilgili değildir diyor arkadaşlar.
Bakın m R N A'daki kodların sayısıyla ilgilidir arkadaşlar. m R N A'nın bağlandığı ribozoma giren T R N A'ların sayısı, m R N A'nın geçtiği ribozomların, proteindeki amino asitlerin, D N A'nın ilgili bölgesindeki nükleotitlerin. Bakın kodların sayısıyla ilgilidir. T R N A'ların sayısıyla bağlandığı sayıyla ilgilidir. Amino asit sayısıyla ve bölgedeki nükleotitlerle ilgilidir. Ancak m R N A'nın geçtiği ribozomların sayısıyla ilgili değildir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, polizomdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biz buna poliribozom diyoruz. Polizom ne demek? Arkadaşlar aynı protein çeşidinden çok sayıda ihtiyaç duyulduğunda aynı m R N A çok sayıda ribozomdan geçerek okunuyor arkadaşlar. Bakın şurada m R N A ipliği birden fazla, bakın şunlar ribozom organeli. m R N A organeli ne yapıyor arkadaşlar? Birden fazla ribozomdan geçiş yapıyor. Böylece üretilen proteinlerin amino asit sayısı, çeşidi ve dizilişi, peptit bağı sayısı ve açığa çıkan su sayısı kesinlikle aynı olacaktır. Çünkü m R N A'nın şifresi değişmiyor. Sadece geçtiği ribozom değişmiş oluyor. Çünkü aynı m R N A'nın farklı ribozomlarda okunmasıyla aynı proteinler üretilecek ve ribozom proteini farklı yapmayacaktır. Sadece protein sayısını arttıracaktır arkadaşlar. Bu şekilde uzayan bir polipeptit zinciri oluşacaktır. Evet, proteinlerin peki farklı olmasını sağlayan ne arkadaşlar? Yani protein sentezini e, söylüyoruz. E, farklı olmasındaki e, önemli olan noktalar iki tane arkadaşlar. Birincisi D N A ve m R N A'daki şifrelerin farklı olmasıdır. İkincisi ise arkadaşlar amino asit sayısı, çeşidi ve dizilişlerinin farklı olmasıdır. Bize bu yargılar karşımıza çıkarsa proteinin farklı olmasını sağlayan yapılar olarak kabul edeceğiz. Bir diğer önemli olan nokta da her protein sentezinde yirmi çeşit amino asit kullanılmak zorunda değildir. Çünkü bir protein sentezinde en fazla zaten yirmi çeşit amino asit kullanılmak zorunda. D N A'yı sentezleyen enzim arkadaşlar bakın D N A polimeraz enzimi de hatırlıyorsanız e, iplik açıldığı zaman iki iplik birbirinden tekrar karşısına gelecek ipliği kim sentezliyordu? D N A polimeraz enzimi sentezliyordu. Peki R N A'yı sentezleyen enzim ne arkadaşlar? O da R N A polimeraz enzimi olacak. Ayrıca D N A işlenmesinde D N A polimerazla birlikte helikaz ve D N A ligaz enzimleri de görev alacak. Bakın onu hemen şekil üzerinde göstereceğim yine.
Bakın şurada İpliğin açılması, şurada ipliklerin birbirinin açılmasını sağlayan ne arkadaşlar? Helikaz enzimi. Burada parçalar olabilir, kopan parçalar, yani sentez yapılırken parça parça bir sentez gerçekleşmiş olabilir. Bu parça parça sentezi yapan kimdi arkadaşlar? Biz bu parçalara Okazaki parçaları diyorduk. Bu Okazaki parçalarının da sentezini ligaz enzimi sağlıyordu. İşte ipliğin açılmasını e, sağlayan helikaz, bu parçaları birleştiren ligaz, yeni iplik üretilmesini D N A'da sağlayan D N A polimeraz, m R N A ipliğinin sentezlenmesi, yani R N A'daki yeni ipliklerin sentezlenmesine de R N A polimeraz enzimi görev almış olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bakın <clears throat> iki farklı proteinin amino asit sayısı, çeşidi aynı ya da farklı olabilir. Bakın tekrar ediyorum. İki farklı proteinin amino asit sayısı ve amino asit çeşidi aynı ya da farklı olabiliyor. Ancak amino asit dizilişi kesinlikle farklı olacaktır arkadaşlar. Amino asitlerin bağlanma şekli ise bütün proteinlerde aynıdır. Çünkü bütün proteinlerde amino asitler neyle bağlanıyor arkadaşlar? Peptit bağlarıyla bağlanarak düz bir zincir oluşturacak şekilde bağlanacaktır. Bağlama biçimi ise arkadaşlar dizilişle karıştırılmamalıdır diyorum ve e, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, limitle kalın.